Arkadaşlar, sevgili klarnet severler, hepinize buradan merhaba. Ee, size bugünkü videomda klarnete üflerken beke dil vurma tekniği ne şekilde oluyor onu naçizane elimden geldiğince kolay bir dilden anlatmaya çalışacağım. Ee, olur da bir kusurumuz olursa, yanlış bir şey anlatıyorsak affola, affınıza sığınıyorum. Sizlere e, biraz olsun e, ufak bir fayda sağlayabiliyorsa ne mutlu bizlere, bana. Bu videoda o amaçla çekiliyor. Hani herhangi bir yanlış anlaşılma olmasın lütfen. Bu işin hocası değilim. Sadece bazı pratikler var. Onları sizlere göstermek, paylaşmak istiyorum. E, bu videoları çekmemdeki asıl gaye, e, çok konuşmayı sevmiyorum ama arkadaşlar yine de bunu söylemek istiyorum. Ya da abilerim, kardeşlerim. E, ben takribi iki bin altı yılından, iki bin yedi yılından bu yana klarnet üflemeye, klarnet icra etmeye çalışıyorum. Bu konuyla ilgili hiç kimseden kurs almadım. Hiç kimseden yardım da almadım. Yardım istediğim insanlar hep e, biraz ukalalık yapıp hani bu işi çok iyi biliyorlar ya. Hani gösterdim ama işte sen yapamıyorsun, e, böyle olmuyor, e, anlamıyorsun gibi şeyler söylediler. Ben de elimden geldiğince kendimce yöntemler bulmaya çalıştım. Notaları öğrenmem, sesleri öğrenmem, evet doğru, biraz uzun yıllar aldı. Çünkü ben bu işin konservatuvarını okumadım. Ben bir yerde çalışıyorum ve uzun yıllar hep farklı farklı sektörlerde de çalıştım. Allah nasip ederse yine de çalışmaya sağlığımız, sıhhatimiz el verdiğince devam edeceğim. Klarnet de benim için vazgeçilmez bir tutku. Tıpkı sizlerde olduğu gibi. Onun için bu videoları çekmemdeki amaç sizler, benim gibi bu işe gönül vermiş olan arkadaşlar, benim bu videolarımdan küçük bir parça alıp üstüne koyup daha farklı videolar, daha farklı insanlardan bir şeyler alıp katıp en güzel şekilde, en iyi şekilde üfleyerek, çalmaya çalışarak, bilgi toplayarak yapabiliyorsa beni bu çok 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 mutlu eder. Kalben de inanıyorum ki sizler de benim gibi şu enstrümana tutkulusunuz. Çünkü ben de gerçekten tutkuluyum. E, klarnet enstrümanı çok farklı bir enstrüman. Neşeli olduğunuz zaman güzel, hüzünlü olduğunuz zaman da çok kederli üfleniyor. E, duygulu nefesler veriliyor. Onun için e, buradan mesaj gidecektir. Beğenen de beğenmeyen de canı sağ olsun, eyvallah. Başım üstüne. Şimdi gelelim konumuza arkadaşlar. Klarnete dil vurma tekniği e, tabiri caizse şu şekilde oluyor. Affedersiniz, affınıza sığınıyorum. Şöyle. Tü, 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 tü. Yani alt dudağımızı içe yatırıp beki üstüne koyduğumuz zaman tıpkı üst dudağımıza bir perdeleme gibi indirdiğimiz zaman yani Şeklinde. Buna tü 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 yapıyoruz. Bunu her notada deneyin. Peslerde deneyin, diklerde deneyin arkadaşlar. Ee, ekranımın açısı, kameramın açısı çok iyi olmadığından biliyorsunuz ki tam kapattığımızda mi, fa, fa diyez, sol o şekilde gidiyor. E, muhtemelen tahmin edeceksiniz. Ben de biraz açı verebilirim. Şu şekilde yapalım. Bunu her koşulda deneyelim arkadaşlar. Ta ki düzgün bir şekilde oturtturana kadar. Bütün notaları dolaşalım. Yani tü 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 tü. Hani içeride tabiri caizse e, dilimiz tü tü. Yani şu kamışın şu kısmına, uç kısmına daha doğrusu tü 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 şeklinde çarpması lazım. Hani böyle anlattığım için kusura bakmayın. Başka türlü anlatmaya e, ne şekilde anlatabilirim onu ben de bilemediğim için bu şekilde anlatmak istedim. Umarım fayda sağlar. Böyle bütün notaları dolaşalım.